Da aldık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Challenge'ın ikinci bölümünde hoş geldiniz diyorum. Hemen videoma geçiyorum. Arkadaşlar hedefimiz ilk dörde girmek. Bunu yapamazsak ceza çekiyoruz. Cezalarını yapamadığımız zaman göstereceğim. Hemen şuradan koma aldım ve girdim. Arkadaşlar 6 seviyenin üstüne çıkmak yasak. Yani değişik cezalar yapacağız. Biz para falan çekmeyeceğiz ama değişik değişik cezalarımız olacak. Evet hemen Aga Rico'da kendime hiç güvenmiyorum ama. Mecburen arkadaşlar 24 litre El Primo yaptım. Bugün Nonolive canlı yayınında bunu bir 25 B falan kasacağız arkadaşlar yani. Yerele sokacağız. Nonolive canlı yayınlarıma da beklerim. Şu an ID'imi bilmiyorum ama bir sonraki videoda Nonolive ID'mi de gösteriyorum. Bak Hasan lütfen bak ikimiz de Türk'üz oğlum. Türk'ün gücü. Oğlum sen hayırdır lan? Hasan dedik. DSG lan oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar ilk cezamız bir kulübe girip küfür etmeydi. Bunu 4 defa yapacağız. Yani 4 defa maça gireceğiz. Hemen bunları piçler yazalım. Biçler. Hepiniz malsınız. Hepiniz malsınız. Tam bu kadar yeter lan banyos. Tamam abi. Karakter değiştiriyorum. Abi ben bir seferlik bir alıyorum. Zaten birinin bir tek aksesuarı açık. Bir de kendime güvenmiyor. Bak arkadaşlar kendime güvendiğim karakterler söyleyeyim mi size? Bull, Primo, Leon filan arkadaşlar. Colt mesela bak Colt'u da çok iyi oynarım. Bir dakika brom. Bir dakika bro. Şöyle bir aksesuar bastım sana Colt'cuk. Ne oldu lan kaçıyorsun şimdi? Şerefsiz seni. Al kardeşim bunu. Ne oldu? Ama aksesuarımı öldün lan. O kadar mı kötü oynuyordum bro? <laughs> Ah. Lan. 8 bit. Bitlenme bak. Bir dakika. Bastım aksı. Hadi bak bu maçları bir ilk dörde girmek istiyorum bak. Yeter lan. Olmadı. Bu da olmadı. Aa, kupa ligi bitti. Abi çok fazla düşme bak. 250, 270, 290, 380, 420. Oha oğlum bu kadar mıydı lan benim? Ben başka bir hesapta mıyım lan? Abi hayvan gibi düştün ama ya. Hayvan gibi düştün abicim.
Hayvan gibi düştün abi, ne yaptın ya? Abi 19.000 daha yeni yaptım ben. 600 kupayı düşmüş Primo'da lan. Abi biz az önce challenge'ı başarıyla yapmadık değil mi? Abi cezamız ne olsun biliyor musunuz mu? Karakter yükseltme. Aga ben karakter yükseltmesini hiç sevmiyorum. Bu yüzden yükselttim. Aga yükselttiğim karakteri alacağım. Arkadaşlar daha değişik cezalar olmak isterdim ama arkadaşlar paradan oluyor bu işler. Daha para açma şeyini açamadık. Bu yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Biz de kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu da son maçımız olsun. Bunun sonunda videoyu bitirelim arkadaşlar size çünkü bir de şeyi göstereceğim. Yaptığım haritayı orada oynayacağız. Bot vs ben. Edgar bot aga. Edgar bot. Abi geberem artık lan. Geber lan. Abi adam gebermiyor. Abi geri zekalı mısın? Sen ölmeyi hak etmiştin zaten oğlum. Salak gibi oynuyordun. Evet ilk 7. Tamam şöyle geldim. 6. Lan abi çok yanlış oynadım. Yemin ederim çok yanlış oynadım ya. Abi cezamız da arkadaşları silme olsun. En yüksek 2 kişi arkadaşım kimmiş? Abi mecburen seviyorum sizi. 2 kişiyi çıkarttım. Şimdi arkadaşlar olayımıza geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir dakika. Görmüş olduğunuz gibi %49 beğeni 688 oydan yaptık arkadaşlar bunları. Şimdi arkadaşlar kendi haritamda botla vs atacağım. Bak. Bak şimdi abi olaya bak. Piper. Karşıya Piper gelirse Brawl Stars'ı siliyorum abi. Tamam mı? Karşıya Piper gelirse gelmedi, sıkıntı yok. Arada böyle challenge'lar yapalım. Bir dakika. Ye bir şunu, ye bir bu. Bibi ye. Bibi abi. Dur. Aksa bastım. Aga. Bak işte bunlar engel arkadaşlar. Kendi kendime zorluk çıkartıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Harita böyle arkadaşlar. Hop. Ye bir bunu. Bunu da ye. Abi bir tanesi mi değmez şu elemana ya? Abi bota mı vuramadık lan? Sen kimsin botçum? Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Adam zıplarsa şak koyuyorsunuz böyle de. Zıplamadı bu. Oğlum yemin ediyorum bak. Zıplayanlar botlardan daha kötü bak.
Bir dakika, ne yaptın sen şimdi? Ne yaptığını zannediyorsun? He? Aga ben korkmuyorum. Korkmayalım lan. Vur. Hadi vur. Vurdu lan. Al bunu lan. Çok gaza geldim. Hah. Oğlum zıplasana lan. Zıplasana oğlum. Sen botsun sonuçta. Arkadaşlar az önceki yenilgiler. Bota bir avans verdim de kullanamadı. İyi kardeşim abisi, burası Kurtlar Vadisi. Ye bunu da, hadi bakayım, hadi bedelçi. Gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Bu da sana kapak olsun bibi. Abi şimdi sen zıplamadın, tamam. Aga çok yanlış hareketler yapıyorum. Çok riskli hareketler yapıyorum. Ama bot olduğu için yapıyorum. <laughs> Hadi bakayım. Ne oldu kardeşim? Oğlum bu bot kaç lan? Bot 1. Bot 1 hepinizden güzel oynuyor arkadaşlar. Benden de. Evet. Yendik botumuzu. Az önceki dediklerimin hepsi şaka zaten arkadaşlar. Genel olarak video böyleydi arkadaşlar. Şu videomu izlemediyseniz gidin izleyin. Bunu da izlemediyseniz gidin izleyin. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak bu konuda çok ciddiyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kapat. Çıkın videodan, çıkın. Bir dakika.